Mutfağımdan herkese merhaba. Bugünkü tarifimiz görmüş olduğunuz bu peynirli, salçalı, zeytinli harika dürüm ekmek. Çok güzel kokusu var. Ben bayıldım. Şu an kendimi zor tutuyorum. Tek bir kusuru var. Çok büyük yapmışım. Her yere sığmıyor. Şimdi ben onu ortadan ikiye böleceğim. Orta dokusunu da size göstermek istiyorum çünkü. Harika bir görüntüsü var. Muhakkak yapmanızı tavsiye ediyorum. Şöyle iç dokusunu da göstereyim. Yumuşak, lezzetli mi lezzetli harika bir tarif. Muhakkak deneyin arkadaşlar. Şimdi hemen tarifimize geçelim. Salçalı peynirli ekmeğimiz için önce yarım su bardağı biraz sıcakça olan sütümüzü karıştırma kabımıza aldık. Üzerine yarım su bardağı ılık suyumuzu ekliyoruz. Üzerine bir paket instant mayamızı ekliyoruz. Şöyle güzelce e, karıştırıyoruz ama önce bir de e, bir tatlı kaşığı kadar şekerimizi ekliyoruz. Şöyle karıştıralım. Güzelce karıştılar. Şimdi sırasıyla bir yarım çay bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. iki buçuk üç su bardağı kadar un koymayı planlıyorum. Bunun öncelikle şimdi bir yarısını karıştırma kabımıza döküyorum. Ve bir tatlı kaşığı kadar da tuzu ekliyorum. Güzelce hamurumu yine karıştırıyorum. Şimdi unumun kalan kısmını da ekliyorum. Tekrar yoğuruyorum. Hemen bakıyorum. Hamurum ele yapışmıyor. Oldukça da yumuşak. Tam bence artık olmuş. Şimdi bu kaptan hamurumu alıp başka bir kaba koyacağım. Ve hamurumu mayalanmak üzere yarım saat bir kenara alıyorum. Hamurumuz mayalanırken ben şimdi üstüne süreceğimiz iç malzemesini hazırlayacağım. Bunun için iki yemek kaşığı kadar domates salçasına ihtiyacımız var. Domates salçasının üzerine şöyle yarım çay bardağı kadar doğranmış zeytin ekliyorum ben. yüz elli iki yüz gram kadar beyaz sert peynirim var. Bunu da çatalla şöyle iri parçalar halinde bölüyorum. Bu peynirimizi de harcımızın üzerine boşaltıyorum.
Bu iç harcımı biraz gevşetmek için üzerine zeytinyağı döküyorum. Yaklaşık olarak e, dörtte bir çay bardağı zeytinyağı döküyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar karabiber koyuyorum. Bir tatlı kaşığı kadar da kekik koyuyorum. Bu iç malzemeyi zenginleştirmek e, tamamen sizin damak zevkinize kalmış bir şey. İstediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Çok güzel kabarmış. Hemen açalım üstünü. Oo, gerçekten çok güzel. Harika. Biraz da elimizle yoğurup havasını alalım. Hatta tezgahımızın üstünde yaparsak daha iyi olur. Hamurumuzu ne kadar yoğurursak o kadar güzel bir hamur elde etmiş oluruz. Şimdi ben tezgahıma az miktarda un serpeceğim. Hamurumu şu şekilde elimle biraz açtıktan sonra tezgahımın üzerinde merdane yardımı ile hamurumu biraz açacağım. Böyle dikdörtgen bir şekilde açtım. Çok da böyle muntazam olmasına gerek yok. Sonuçta bir ekmek olacak. Şimdi hazırlamış olduğum içi tamamen hamurumun üzerine yayıyorum. İçini de yaydıktan sonra hamurumuzu şu şekilde bir kenardan başlayarak rulo şeklinde sarıyoruz. Rulomuzu sardık. Şu şekilde kendimize doğru döndürüyoruz hamurumuzu. Çok güzel bir hamur oldu ve çok rahat çalışılıyor arkadaşlar. Hiç zorlanmayacaksınız. Şimdi bir bıçak yardımı ile ya da böyle bir hamur kesme aparatı roller yardımı ile ben hamuru ortasından şu şekilde kesiyorum.
Gördüğünüz gibi hamurumuzu ikiye böldük. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi hamurumuzu yukarıdan başlayarak bu kesilmiş olan kısımlar dışa gelecek şekilde birbirinin üstüne dolaya dolaya geliyoruz. Yani şu şekilde. Gördüğünüz gibi hamurumu bu şekilde rulo gibi yaparak birbirinin etrafına döndürdüm. Yapacağımız şey dikkatli bir şekilde bu hamurumuzu fırın tepsimizin üstüne taşımak. Hamuru ikiye bölerek de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben sadece büyük olarak yaptım, büktüm hepsini. Ama ikiye de bölebilirsiniz. İki ayrı böyle ekmek haline de getirebilirsiniz. Şimdi ben e, şu iç kısımlarına, kesik kısımlarına değil de e, yanlarda kalan bu sarı kısımlara yumurta sarısı sürüyorum. Şimdi ekmeğimizin üzerine yumurta sarısını da sürdük. yüz yetmiş derecede fırını ısıtmıştım ben. Bu şekilde fırına veriyoruz. Salçalı peynirli ekmeğimiz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi harika kabarmış. Çok da kocaman olmuş. Büyük fırın tepsisinin bir köşesinden bir köşesine çok güzel görünüyor ve çok da güzel kokuyor. Ee, tekrar söyleyeyim, dilerseniz hamuru ikiye bölerek de yapabilirsiniz. Gerçekten böyle çok büyük bir ekmek olmuş. Servisi bu şekilde zor olabilir. Ee, ama kokusu muhteşem güzel. Yapmanızı, denemenizi tavsiye ediyorum. Ee, yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara da afiyet olsun.